Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size hem çok lezzetli hem de çok hafif olan haşlama tarifim ile geldim. Sizi bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için öncelikle uygun bir tenceremin içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından içerisine önceden yıkayıp doğramış olduğum iri iri patatesim ile göstermiş olduğum gibi soğanımı içerisine ilave ediyorum. Yağım ile güzelce kavuruyorum. Yani bu şekilde haşlamalarınızı yaparken önceden patatesiniz ile soğanınızı kavurursanız daha güzel, daha lezzetli yemekler elde etmiş olursunuz. Bu da haşlamanın bir püf noktası diyebilirim. Hazırlamış olduğum bu haşlama tarifine birebir uymanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisine katmış olduğumuz malzemeleri bu şekilde kavurarak, yani mühürleyerek daha lezzetli bir haşlama elde etmiş oluyoruz. Patateslerim ve soğanlarım diriliğini kaybedip çok güzel bir şekilde kavruldu ve diriliğini kaybetti. Benim için yeterli. Uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Ve artık tamam. Önceden yıkayıp da doğramış olduğum bütün tavuğumu da tenceremin içerisine aktarıyorum. Tavuğum suyunu salacaktır ve suyunu çekip kavrulana kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum.
Başta da söylemiş olduğum gibi tavuğum suyunu saldı ve çekti. Çok güzel bir şekilde kavrulan tavuğumun üzerine sarımsağımı ilave edip güzelce karıştırıyorum. Ardından önceden kavurmuş olduğumuz soğanım ile patatesimi de üzerine aktarıyorum. Ve kaynar suyumu da üzerine ilave ediyorum. Yemeğimi son bir kez alt üst ediyorum ve kaynayan yemeğimin ağzını kapatıyorum. Bir süre bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Yemeğim pişerken bu esnada ben de bir kenarda sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine öncelikle yoğurdumu, ardından yumurtamı ve unumu, bir adet de limon suyumu ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Sosum pürüzsüz bir kıvama geldi. En son olarak haşlamamın suyundan bir miktar içerisine aktarıyorum. Bütünleşmesi için güzelce karıştırıyorum. Ardından tenceremin içerisine sosumu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Size tavsiyem kesinlikle bir de benim yapmış olduğum bu haşlama tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Yedikçe yedirtecek çok hafif bir haşlama tarifi, çok lezzetli. Hatta lezzetine bir kat daha lezzet katıyoruz. İçerisine zerdeçal ile karabiberimizi de ilave ettikten sonra damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum ve yemeğimi alt üst ederek karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yemeğinizi iki üç dakika kadar daha kaynatmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde kaynattığımızda baharatlarımızla tuzumuz yemeğimizle özleşecektir. Çok güzel bir lezzetli haşlama tarifi elde etmiş olacağız. Mutlaka birebir uymanızı tavsiye ediyorum.
Başta da söylemiş olduğum gibi iki üç dakika bu şekilde ağzını kapatıyorum ve kaynatıyorum. Ve artık tamam. En son olarak içerisine önceden ince ince doğramış olduğum maydanozumu da üzerine gezdiriyorum. Bu haşlama tarifim, tekrar tekrar söylüyorum, o kadar lezzetli ki tam bir vitamin deposu. Yedikçe yedirtecek çok lezzetli bir tarif. Haşlama tarifi arıyorsanız mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Garanti veriyorum, bu tarifimi bütün ev halkı çok beğenecek. Tadan herkes sizden tarif isteyecek. Sizler de kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için söylemek istiyorum, abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve yemeğim artık tamam. Ağzını kapatıyorum. on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Terbiyeli tavuk haşlama tarifim artık servise hazır. Size tüm detayları ile göstermiş olduğum bu haşlama tarifimi mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.